Hepinize merhaba. Yanık mücverimi yerken kısa bir konuşmak istedim. Oturacağım. Tabii ki de odamda U F O'ya benzeyen bir şey var bu arada. Ne olduğunu bilmiyorum. Neyse. Tabii ki de birinci videonun yerini tutmayacak. Tutmasını beklemiyorum. Tutmasını istemiyorum. Ama kendi tecrübemi de sizle paylaşmak istedim. Burundaki eti aldılar ve deviyasyon düzeltildi. Onun haricinde de bu video bilgilenmek için bir video değil. Bu videoyu bilgilenmek için izliyorsanız kapatın. Aydınlanmak için izliyorsanız telefonu camdan atın. Yok yani. Buradan birinci videoyu en içten duygularımızla analım. Çok az nostalji keyfim. Birinci video efsane video. Akıllara kazınmış bu video. Bu da böyle çırağı. Bir diğer videonun çırağı. Şey gibi, şey gibi bu. Game of Thrones'un son sezonu gibi. Yani güzel ama hiç güzel değil. Ya da hayır hayır o kadar, o kadar değil. O kadar. Arkadaşlar ameliyatıma sadece birkaç saat kaldı. Sabah sınava gireceğim. Seçmeli edebiyat ve İngilizce sınavına gireceğim.
Olduk geldik gittik.
Ettirgen, oldurgan falan. Fil çatısı aynen, bundan sınava gireceğim. Ay hayırlısı hocam.
Bir girişimiz var, bir de çıkışımız var ameliyattan.
Var var. Bu arada arkadaşlar yemek sepetinden saat altıda bir sipariş verdim. Tamam mı? Serra ile canımız tatlı çekti ve ben bir tatlı söyledim. Saat sekiz oldu, hala gelmiyor. Bu yemek sepetinden çektiğim nedir ya? Sınavdan çıktım, sınav biraz kötü geçti ama inşallah burnum güzel geçer. Merhaba gelecekteki Deniz. Bugün ablam ve Serra yanındaydı.
Ne kadar güzel olunabilir ah be abi.
Ah be abi, burada fındık ağzı kahve. Plastik bir don giydiriliyorlar bana.
Göster kameraya.
Gidiriliyorlar.
Wow wow wow.
Bakın arkadaşlar, bana düşmediyseniz şimdi kesin düşeceksiniz.
Oh. Oh.
Tersi düzü var mı? Sakinleştirici var mı şu an?
Koma taktı.
Çok hızlıydı. Efendim baba ya. Çok korkuyorum. Ay asansör aşağı inince bir şey oldum.
Kesmiş. Ay tansiyonu düştü. Olay başka bir şey. Tükürme tükürme.
Ya bak.
Yok tükürmüyorum.
Tamam mı? Bak şimdi hatta rahatla diye açıyorum.
Çıktığında tükürürsün.
Neyi açıyorsun?
Sakinleştiriciyi, tamam mı?
Sakinleş. Çok ağlayasım var.
Yeah. Ben Mart'tan düştüm, ölüyordum ben.
Martılar çok
Evet, frenim tutmadı. Karşıdan karşıya geçtim, frenim tutmadı. Arabalar da geliyor hani. Ben <laughs> düştüm, yerdeyim, hiç şaka
Şaka yapıyorsun.
Freni tutmadı o zaman.
yapmıyorum. Siyah giymek için çok yanlış bir gün. iki saat oldu. Kaçta? on bir elli dörtte girdi. Saat on dört yirmi dört. Hala bekliyoruz. Yani Denizciğim biraz uzun sürdü ameliyatı.
Efendim?
Gözlerin açık duruyorsun, haberin olsun.
Yok şey, gözüm bu, bulanık görüyor da gözüm bozuk zaten.
Biliyor
Bir saat su içemeyecekmişim, sesim ne?
Sen e, ameliyattayken senin boğazına bir boru sokuyorlar. Sen rahat nefes al diye o acıtıyor.
Ay rüya görüyordum. Bir baktım burun ameliyatı olmuşum.
Rüyanı mı bozdular?
Unuttum ya. Gidiyoruz. Geri vites.
Çık çık.
Çık çık.
Şunu çıkarayım, rahat otur.
Ay süper, evet.
Ben boneyi de çıkarayım.
Olur, terleyecek saçım.
Heh.
Ben her gün yıkandığım için saçım hemen kepekleniyor.
Heh.
Bandajı düşüyor sanki burnunda Gizem.
Evet, o yüzden.
Yatır kafanı. Yatır kafanı.
Ay yatıyorum, tamam.
Ha.
Doktor bir saat su içme dedi ya. Yemeğe de mi o kadar bekleyeceğim?
Ee, üç saat yemek.
Aa, vallahi acıktım.
Aa, evet. Şimdi üzerine...
Ay çişim çok kötü çişim.
Şimdi seni tuvalete hemen kaldıramıyoruz.
Kaldırmayalım ama.
Başın dönebilir çünkü.
Altına yap.
Tutuyorum.
Ee, o da bir seçenek. <laughs> Ee, o bir süre böyle senin koluna takılı kalacak. Tansiyonlarını rahat takip etmem için. Ondan sonra.
Peki. Bir de sümüğüm var sanıyorum. Sümküreyim diyorum. Sonra tampon olduğunu anlıyorum. Sümkürmüyorum yani.
Tamam.
Yapma.
Her şey şu an normal gözüküyor. Tansiyonlarım falan çiçek. Hiçbir problem yok.
Ah süper.
Aynen, sen de süpersin.
Bakarsın.
Serumun da gidiyor. Çok tuvaletin gelirse de ben sana sürgü getireceğim.
Çiçeğim be.
Rica ederim.
Evet evet.
Hapşurmam değil mi? Hapşurmam.
Ee, hapşırırsan bana haber ver, ona bir ilaç yapacağım.
O süper hapşurmama
Tamam.
Tamam.
ilacı.
Yüzünü ört Gizem.
Hapşırmana, boğaz ağrına her şeye ilaç var.
Gözümü silebilir miyim? Çok mu çirkinim şu an? Çok güzel. Omuz şeyi, omuz frikiyi veriyorum galiba.
Ha? Ne?
Omuz frikiyi veriyorum. Ya sen de hiçbir şey duymuyorsun ya.
Omuz
Burada bir komünikasyon yaratmaya çalışıyorum. Hiçbir şey duymuyorsun sen. Allah ya.
Gözlere bak Gizem. Gözleri kocaman. <laughs>
Ben göremiyorum. Gözüm görmüyor.
Baksana bir bir.
Nereye bakayım hocam? Abi bugünkü sınavı bile hatırlıyorum ben şu an.
Aa.
Edat, zamir, sıfat, bağlaç. Boş bıraktım. Z- zarf, zamiri boş bıraktım.
Neyi boş bıraktın?
Zamir.
Zamiri boş bıraktım diyor.
Bu elimde kaldı. Ama ölçtüler baba tansiyonumu. Kıvıramıyorum. Kaşımı tarayacağım.
<laughs> Yapma ya.
Kaşımı tarayacağım.
Silip ağlıyor. Gizem bu kendinde değil herhalde anne.
Hayır hayır, kolunu kıvırma, serum gidiyor.
Pardon. Ağzım kokuyor büyük ihtimalle.
Tamam şimdi. <laughs> Hiçbir şey olmaz.
Aa.
Şimdi aç bakayım gözünü. Biraz daha iyi misin?
Yok vallahi.
<laughs> Aynen. Tamam. Bir bak bakayım bu gözüne biraz daha iyi oldu mu?
Hayır.
Ben bence görüntüme bir şey oldu.
Hayır. Normalde gözlük kullanıyor musun?
Evet.
Ha.
O yüzden.
<laughs> Gözünü kapat bakayım. Şimdi örtüyorum. Hazır mısın?
Çok hazırım.
Oh tamam. Hadi bakalım.
Gel. Geldi hocam.
Yarın çıkaracaklar. Hülya Hanım gelecek. Böyle bir haftaya kalmadan sen eski haline geri dönersin.
Hülya Hanım. Hülya Hanım ki? Buramda bant mı var?
Orada da var. Sen hiç kendini gördün mü telefondan?
Hiç görmedim.
Görmedin mi? Görmek ister misin? Kusma.
Anestezi aldığın zaman vücudun hafif şişiyor zaten. Onun için diyorum ya, akşam bol bol yürümeye çalışın. Bir de hep su içsin. Ha. Oh.
Kendine bak.
Ha.
Tamam, bakmayı kesebilirsin.
Tamam. Ben yanları komple kapattım, tamam mı? Zaten.
Yüzümde kalem mi var?
Yok aşkım.
Aa, yakınlaşınca çok kötü oldu. Yakınlaşınca çok kötü oldu.
Şimdi yarın onlar çıkınca çok daha rahatlayacaksın. Ve güzel olacak. Ay Deniz. Helal, helal kız.
Götümü yedim.
Ha? Merhabalar.
Sadece yarım saat geçti ben geleli. Olmaz ki öyle. Vallahi çiş, su, yemek yani. Bu sıralamada şu an.
Ben şimdi sana ağzındakini bitince suyunu vereceğim. Yemek altıda gelecek.
Ay ben bunu çiğnedim, pardon.
Hiçbir şey olmaz. Nasıl istersen öyle, hiç problem yok. Oh.
Durduramadım kendimi.
Güzel mi tadı? Güzel. <laughs>
Ameliyata girmeden önceki kapıda da zaten diyecektim.
O heyecandandır belki. Ne?
Benim şu an çişim var diyecektim.
Diyecekti.
Ama dedim ki herhalde ağır ilaçlarla çişimi unuturum diyecektim ama şu an daha kötü yani çişim.
Ağır ilaçlarla.
İşte uyutuyorlar ediyorlar ya.
Yoruldum. Ay, ne?
Bu kolumdakiler ne zaman
Birazdan çıkarırım.
parmağım uyuştu.
Gel çıkarayım onu en azından. Ha? Oh.
Aa, bak. Dedim yani, dedim boş yere demedim. Dedim dönmüyor. Ama böyle bastırınca acımıyor.
Problem yok.
Sadece kan gitmiş oraya biraz.
Deniz yeter.
Buraya.
İnşallah çişimi yapacağım yani. Kan gitsin diye uğraşıyorum.
Yukarı kaldır böyle. Ha?
Oh.
Tamam.
Çiçek gibisin şu an Deniz. on numara beş yıldız.
Teşekkür ederim.
Ay rica ederim. Bir şey olsa çağır, tamam mı?
Tamam. Çok narkoz nasıldı?
Hiçbir şey dedim.
Nasıl yani girerken mesela sen hafif hafif verdiler ya, nasıldı?
Hiçbir şey, ben girerken ağlayacaktım neredeyse.
Neden?
Bilmiyorum.
Ana.
Ya bu saatte
Ya bu saatte aranır mı diyor.
Deniz iyi misin?
Ay, iyiyim evet.
Gayet iyi uyandın.
İyi uyandım değil mi?
Evet, çok iyiydi.
Üç buçukta buradaydım. Ondan önce... Ama ondan önce beni beklettiler yarım saat. Uyandım. Sonra yarım saat benimle sohbet ettiler, bir şey dediler.
Ne?
Cimcikleyince hissetmiyorum. Ağrı kesici herhalde. Bir cimciklesene kolumu.
Kolunu mu?
Evet. Acımıyor. Vallahi acımıyor. Vallahi acımıyor.
E tabii tamam, şu an uyuşuksun çünkü büyük ihtimalle.
Evet işte havalı bayağı.
<laughs> Ne?
Bir yumruk atsa fark etmez.
Saçmalama. Yapma Deniz, yapma canım.
E, fark etmem yani.
Fark etmezsin işte, yapma o yüzden.
Aa, evet doğru.
Zor politikan onlarca kan ve yalan, dayanamam kellem paça.
O deli gacı, yok bunun ilacı. O başımın tacı.
O deli gacı minore mi mente yavrumdur suavemente içtima var mı yente.
Ay o zaten.
Dudaklarım botoks.
Kanım aktı.
Bakın püre. Tuz yok mu ya? Şefin eline sağlık. Bana tadalım mı?
Çorba.
Tadı yok. Ben tat kaybı mı yaşıyorum şu an?
Kızım burnun çalışmıyor yani şu anda.
Aa, o yüzden.
Gözlerin şaşı bakıyor.
Neden? Öyle diyorsun anne ya.
Benim.
Aa!
Ne oldu?
Gözlerim şaşı. Anne gözüm şaşı mı?
Bana baksana.
Sana bakıyorum. Keşke kahve içebilsem. Tadı eskisi kadar gelmiyor ama.
Hiç olmaz. Neden acaba? Burnun tıkalı oldu.
Kıvam çok güzel.
Deniz. Deniz. Uyan. Burnun tutulmuş.
Niye tutulsun ki?
Yamuk duruyorsun.
Ay burnum çok tıkanık.
İçinde tam.
İçim daraldı. Bravo yaptım. Evet.
Ne yaptın? Bir şey olmaz, değiştiririz.
Ee,
Değiştiririz aşkım, boşver.
tamam.
Şöyle koysam çok mu yakın ya?
This the motherfucking shit.
Güzel bir... Yani o kadar eğme burnuna.
This the, this the motherfucking... Kafi ve hoş bir yemek yiyorum şu an.
Zor olur mu ya bu tarzancılık yapacak halimiz yok.
<gasps>
Pardon canım. Yapamadım bu sefer. Tabii. Yalnız orası şey oldu.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay anneciğim.
Dün gece boş boşuna yemek sepetiyle kavga ettim ben. Ama gelmişler sonra. Ama bak erimişler, o yüzden çok canı çekmeyecek bence. Ama e, yakın, yakın büküyoruz. Yakın. Quietly still. Oh.
Kötü olursan beni ara, tamam mı?
Kötü olmam ya. Dudaklarım çok şiş. Sanki doktor demiş ki burnu yapmış Allah. Boğazım o kadar çok kuruyor ki arkadaşlar. Sanki demiş ki burnu yapmışken bir dudağa da bir şey sokayım demiş gibi yani. Tövbe estağfurullah, ne iğrenç anlattım ya. Köfte gibiler. Ameliyattan canlı yayındayız. Ya pardon, ameliyat değil, şaka yaptım. Allah'tan ameliyattan canlı yayında değiliz. Ameliyat sonrasında nemlendirici süreceğim. Ay çok komik konuşuyorum. Çok tiki konuşuyormuş gibi hissettim. Tiki konuşuyorsam özür dilerim. Bilerek yapmıyorum. Ne kadar kalın konuşabilirim acaba şu an? Bilerek yapmıyorum. Ay çok zor. Uyuyorum uyuyorum tam. Sonra bir anda boğazım kuruyor. Bir anda tak diye geri uyanıyorum. Ama böyle uyanıyorum. <laughs> Ay, çok korkunçtu. Gülemiyorum. Hemşire abla geliyor. Kadın çok tatlı. Yani samimiyetten onu ne kadar sevdiğimi, ne kadar müteşekkir olduğumu belli etmek için güzel bir şekilde gülmeye çalışıyorum. Ama o kadar kötü gülüyorum ki her seferinde böyle yapıyorum. Böyle gülüyorum. Kadınlara bakıp böyle gülüyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Nasıl düzelteceğim bunu? Çok mıy mıy konuşuyorum şu an. İğrenç konuşamıyorum. Ama size korku filmi sahnesi. Oy bu ne? Morluklarıma bakın. Ah gözüm sik. Çoraplarım çok seksi arkadaşlar, anlamıyorsunuz. Hocam ne düşünüyorsunuz? Bekle, daha, daha bitmedi. Crocs giyiyorum bir de.
Bay bay seksi çoraplar.
Bakalım morluğuma. Pembe.